Your wings, spread your wings and fly over the sky.
Bu hafta kardeşlerimin en sevilen çiftlerinden Berk Aybike ikilisine hayat veren Recep Usta ve Melis Minkari'yi ağırlıyoruz.
Hey, hey, a hundred steps to find you.
Başarılı oyuncularımızın eğlenceli ve bilinmeyen yönlerini keşfe çıktığımız samimi sohbetimize hoş geldiniz diyerek başlayalım.
Hoş bulduk öncelikle.
Evet, öncelikle hoş bulduk.
Sevgili Recep ve Melis, birbirinizi gerçekten iyi tanıdığınızı düşünüyor musunuz?
Bence yeterince birbirimizi tanıyoruz diye düşünüyorum.
Evet, bence de tanıyoruz.
Peki birbirinizde takdir ettiğiniz özellikler nedir diye sorsak?
Ben Recep'in disiplinine hayranım.
Bu arada ben de senin e, Melis'in çalışkanlığına hayranım yani. Çok çalışkan.
Yani teşekkür ederim.
Hevesle yapıyor bir de. Kıyamam sana.
Ama öyle yani sevmeden yapılacak iş değil.
<laughs>
Bir de bu kaosun içinde disiplin de şart bence ve ben de onu çok disiplinsiz de biri değilim, yanlış anlamayın.
Kesinlikle. Yo, tabii ki de Melis de disiplinli bu arada.
Sadece bazen hani ya işte bazen o kadar böyle şey oluyor ki, hareketlilik oluyor ki orada hani senin de böyle bir salıp sadece böyle eğlenceye bırakasın geliyor.
Çok disiplinlisin sen de.
Orada da disiplin kaçıyor ama Reco ikisini de tutturabiliyor yani. Yani disiplin ve eğlence o dengesi.
Aradaki çizgiyi.
O denge çok iyi işte.
<laughs>
Sizin işiniz gücünüz yok, bizi mi konuşuyorsunuz?
Ya yok be yavrum, öyle uzun uzun değil. Yani kısacık bir andı. Hastaneyi duydum da sevgilime bir şey oldu diye aklımı kaybediyordum ben, aklımı.
Bu aklını kaybetmediğin haliyse biz yanmışız belki.
Ben çalmış olabilir miyim soruları gerçekten? Ne demek bu yani ya? Ne biçim bir cevap bu?
Ben öyle demedim. Bir ara yanında değildim, onu dedim.
Sen var ya hakikaten benim canım, manyak, vahşi sevgilimsin, biliyorsun değil mi bunu?
Biliyorum.
Çok yoğun çalışan oyuncular olarak sete kimin daha enerjik geldiğini merak ediyoruz.
Melis diyorum buna. Yani Melis'in enerjisi, saf enerjisi çok iyi yani. Gerçekten bir ışık yayıyorsun sete. Girdiği andan beri karavana.
Ya bir tanesin, sağ ol. Teşekkür ederim.
O güzel ışık hepimizi pozitif bir şekilde karşılıyor.
Bana kimse dokunmasın dediğiniz anlar hangileri?
Kendimle ilgili şunu söyleyebilirim. <laughs> Recep de bilir. Ya ben açken bana dokunmayın yani ve açsam bir de üstüne yemeğe de daha çok varsa o zaman hiç dokunmayın yani.
Evet. Ben bir kere ufak bir yanından şahit oldum galiba ona. E, şaşırdım hatta. <laughs> Melis'ten beklemiyordum.
Evet, evet.
Eşref saati oymuş Melis'in.
Yeter artık. Benim hakkımda konuşmayın. Benden bahsetmeyin. Artık kendinize başka konu bulun. İstemiyorum, yeter. Oysa ben senin her derdinde, her sıkıntında yanında oldum Asiye. Ne yaparız, ne ederiz, bunun içinden nasıl çıkarız diye düşündüm hep. Kalmadı benim sana sevgim falan, duydun mu? Yok, sevgi falan kalmadı, bitti.
Sen benim sevdiğim çocuk değilsin.
Sevgili Recep ve Melis, birbirinizde diğer insanlarda olmayan farklı bulduğunuz taraflar var mı?
Valla Melis zaten daha önce karşılaştığım tiplemede veya karakterde bir insan değil. Her insan farklıdır zaten. Melis de benim tanıdığım farklı ve dinamik, enerjik bir insan yani. Melis'i tanıdığım için mutluyum. Zaten Melis'i tanımak benim için farklıydı yani. Zaten farklı bir insansın.
Evet, ben de aynısını Recep için söylerim. Hani şu an net bir tane atıyorum işte duruşu bilmem nesi falan gibi bir şey diyemem ama Recep, Recep yani hani böyle <laughs> gerçekten.
Ya benim için de öyle. Melis, Melis yani senden yüz tane de olsa sen farklısın, diğer doksan dokuzu farklıdır benim için.
Aynen evet. Bursunu yakarım, hatta okuldan da atarım dedi.
Nedenmiş o?
Hoşlanmadığı arkadaşlığımıza devam ettiğim için.
Yanlış anlattıysam özür dilerim.
Al işte bak, tam böyle hararetleneceğim, sinirleneceğim. Hemen özür diliyorsun.
Genel olarak hikaye içinde çok tatlı ve eğlencelisiniz. Peki ya gerçek hayatta Recep ve Melis olarak en çok nelere gülüyorsunuz?
Birlikteyken
Bence her şeye gülüyoruz. O kadar saçma şey oluyor ki yani hani ben şimdi yine ne diyelim yani ben her şeye gülüyorum.
vallahi ben Melis'e gülmek istediğim zaman, baktığım zaman bile gülebiliyorum. Yani uzaktan izleyeyim Melis'i gülebiliyorum. Çünkü hareketleri falan çok sempatik geliyor bana. Yani komik bir insansın bu arada. Bunu bilerek mi yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
<laughs> Kamera karşısında bunu cevaplamak ister misin?
<laughs> Yani bilmiyorum. Ben evet, utangaç da bir insanım.
<laughs>
Görüşürüz. <laughs> Ya ben ikimiz de bence her şeye çok rahat gülebilen insanlarız.
Evet, sendeyiz.
Hani çünkü şey eğlenceyi aramıyoruz değil ama eğlenceyi buluyoruz yani istediğimizde. Hele keyfimiz yerindeyse zaten oh yani şey partner olarak da ikimizin de böyle olması zaten o beni yükseltiyor, ben onu yükseltiyorum derken hop yani şey mutlu bir çift oluyoruz yani günün sonunda sette.
İyi ki varsın be tatlım. İyi ki beni anlıyorsun. Ya sen bu yazın ne yaptın kendine? Böyle bir korkunç olmuşsun, bir çirkinleşmişsin sanki.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yoğun çekim temposundan yapmaya vakit bulamadığınızı biliyoruz ama yine de soralım. Hobileriniz neler?
Müzik derim ben, spor.
Müzik, spor.
Peki ya fobileriniz?
Yani şu an net bir fobim yok belirlediğim. Eskiden bir klostrofobim vardı. Bunu da aştığımı düşünüyorum.
Ben de böcek derim ama böcek, baktığımda böcekten de korkmuyorum. O böceğin bak tekrardan baktığımda orada olmayışından korkuyorum ben. Yani o nerede kaygısı.
Aa evet. Aa.
doksan gün oldu görüşmeyeli. Bak doksan saat demiyorum, doksan gün. Tabii ki de sarılacağım, tabii ki de koklayacağım.
Tamam da hani ben böyle mıç mıç sevmiyorum ya, unuttun mu?
Ha, doğru.
Vazgeçilmezlerinizi sorsak?
İşim.
Benim de işim galiba ve arkadaşlarım ve ailem ve falan. Benim çok vazgeçilmezim var galiba.
Sevgili Recep Usta ve Melis Minkari, takıntılarınız var mı?
Hmm.
Ya benim ruh halime göre değişiyor yani net bir takıntım var diyemem. Recep'in net bir takıntısı yok ama anlık oluşabilen takıntılarım olabilir.
Evet, benim de çok ana göre değişiyor.
Herkesin hayalleri vardır. Sizinkiler neler?
Söylemem ben.
Ya ben işimde en iyisi olmak yani benim hayalim yine işimle alakalıdır. Bu kadar.
Sen delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Sen bununla konuşuyor musun öyle sosyal medyadan falan?
Efendim?
Ne efendimi konuşuyor musunuz işte? Hiç yanımda durmadı. Hiç sırtımı sıvazlamadı. Yaparsın oğlum hiç demedi bana. Hiç demedi. Yaparsın oğlum demedi hiç bana. Her şeyin farkındayım diyorum.
Ya neyin farkındasın? Neyin? Neyin farkındasın Berk?
Bunca zamandır arkamdan neler çevirdiyseniz hepsinin farkındayım diyorum Aybike.
Günü pozitif bir soruyla bitirelim. Enerjiniz düşükken sizi yükselten bir şey var mı?
Hayallerim. <laughs> Onları düşünürüm ve enerjim yerine gelir.
Benim de kendime vakit ayırmak direkt yani şey kendimi hatırlarım yani. Hani ki düşük olduğum zaman da kendimi unuttuğum zaman oluyor bazen. O kadar çalışıyoruz ki böyle bir bakmışım kendim için hiçbir şey yapmamışım. Ee, sonra o gün eve döndükten sonra mesela bir film izleyebiliyorsam ya da bir kitap okuyabiliyorsam, istediğim bir şey yapıyorsam kendime geliyorum ben direkt.
Recep Usta ve Melis Minkari'ye bize vakit ayırdıkları için çok teşekkür ediyor. Kardeşlerimin yeni bölümünde görüşmek üzere diyoruz.
Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizleri çok seviyoruz. Dizi T V'de bizleri takipte kalın.
Çok sağ olun her şey için.
Hey, hey, a hundred steps to find you.